Tabii ki e, buna katılmamak mümkün değil. Üstelik tam da sizin söylediğiniz gibi siyaseten yapılan sağduyu açıklamalarla değil, gerçekten sağduyulu hareket etmeye ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet.
Yani e, siyasileri konuşuyoruz, çeşitli kanaat önderlerini konuşuyoruz, sivil toplum örgütlerini temsil eden kişileri konuşuyoruz. Onların hepsi bu tür siyaseten açıklamalar yapıyor.
Hı hı.
Ama e, dilerseniz yani e, çok şey olduğumuz için, acılı olduğumuz için teker teker isimler üzerinden gitmeyelim ama şöyle bir değerlendirme yapabiliriz diye düşünüyorum ve izleyicilerimize bırakalım e, bunu.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Bu e, sağduyu açıklaması yapan e, çeşitli kesimlerin, siyasilerin, sivil toplum örgütü temsilcilerinin, kanaat önderlerinin gerçekten eylemlerine de baksınlar. Bu saldırının öncesinde ve sonrasında e, yaptıkları eylemler, hareketleri, davranışları, konuşmaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Acaba bu saldırının amaçladığı o e, kaos ortamına mı hizmet ediyordu?
Hı hı.
Yoksa Türkiye'de demokrasinin kuvvetlendirilmesine, Türkiye'deki istikrarın, e, huzurun, toplumsal huzurun devam etmesine mi e, hizmet ediyordu?
Hı hı.